Merhaba.
Günaydın.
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 Sana sıcak sıcak poğaça getirdik. Çayı koydun mu?
Cenk koyuyor.
Cenk de kim?
Çok sevdiğim bir arkadaşım. Dün akşam bende kaldı da.
Ay aşk olsun Mustafa, misafirin olduğunu söyleseydin gelmezdik.
Aa, olur mu canım öyle şey?
İyi ki söylemedin de geldik.
Merhaba, ben Cenk.
Ayten, nasılsın? Gel şöyle geçelim de bana nasıl olduğunu uzun uzun anlat.
Zeliha! Neredesin?
Buradayız Vahit dayı.
Kimse soru sormasın. Kimse karakolda polis ne dedi demesin. Şimdi ne yapacağız lafını duymayayım. Ben demedim mi diyeni fena yaparım. Bırak. Karakolda polisler bana güldüler. Hiç çaldığı malı beğenmeyip geri getiren hırsız görmemişler.
Aman.
O mallara ne para verdiğimi duyunca bana güldüler. Bilgisayarları bir hurdacıya sattım. Bana pisi pisi, pisi pisi, pisi pisi diye beş tane hurda satan herif ortada yok. Ayrıca anlamadığım işe ne diye girdim? Artık bilişim çağı değil, kazık atışım çağıymış. Ben nereden bileyim? Pis pisi, pisi pisi, pisi pisi.
Yani kısacası ortaokulu Samsun'da bitirdim.
E sonra?
Sonra mı? Sonra lise.
İnanmıyorum, çok ilginç. Sonra?
Üniversite.
Olamaz. Hangisi?
Psikoloji.
İnanmıyorum, yani psikologsun.
Hiç umutlanma. Seni anlamak için zoolog olmak lazım. Şey, nadide bir türsün güzelim.
Şey, yani Cenk'in asıl önemli tarafı Türkiye'nin sayılı hipnozcularından olması.
Hii, İnanmıyor. Demek hipnozcusun.
Yani evet. Önceden özel merak olarak başladı ama daha sonra mesleğimde de uygulamaya başladım.
Harika. Bize nasıl yapıldığını gösterir misin?
Aa, ben gönüllüyüm. İstediğini deneyebilirsin.
Yo, hayır. Yani bakın, hipnoz bir oyun değildir. Yani ben gerekmedikçe kimseyi hipnotize etmem.
Ama beni daha ilk bakışta yarı yarıya hipnotize ettin zaten. Şimdi tamamlaman gerekiyor.
O koskoca dükkanın bir senelik kirasını peşin ödedim. Elimde beş kuruş kalmadı.
Üzülme be Vahid'im. Bak hiç yoksa ortada bir dükkan var ha. Bırak.
Ortadaki dükkanı ben ne yapacağım Zeliha? Ortada durdukça sinirimi bozuyor. İçine bilgisayar koyacak para da yok. Kapısına müstakbel internet kahvesi. İleride bekleriz diye mi yazacağım?
Bu kadar yeter mi?
Yap sen daha yap. Kapış kapış gidiyor. Duyan istiyor vallahi. Biz bu işin fabrikasını bilem kurarız yakında. Ee, iş yapmak için piyasanın dilinden anlamak lazım.
Ben senin dilinin altındaki piyasayı anlıyorum ama neyse. O dilini kopartırım, piyasan falan kalmaz ona göre. Aman be.
Hay Allah. Vallahi yanlış anladın enişte. Vallahi. Bak ne diyorum. Madem elimizde koca bir dükkan var, mantı işini orada yapalım.
Niye?
Mantıcı açalım yani. El aleme satacağımıza teyzemle Asiye mantıyı dükkanda yapıp satsınlar. Ha masaydı sandalyeydi onları da vadeli alırız. Ha?
Bak Berat'cığım, ben koskoca Vahit Ballıoğlu'yum. Bu saatten sonra kendime mantıcı Vahit dedirtmem. Bence hiç boşuna uğraşma. Bu pelikan kuşu gibi laf dolu çenenle beni asla ikna edemezsin. Masaları nereye koyacağız peki? Yer dar.
Aha şuraya bir yere koyarız. Beş tane masa attık mıydı tamam yeter. Heh.
Oraya beş masa sığmaz. Fazla.
Canım mutfağı ayırırız. Mantıyla çiğ böreği de şurada yerde açarız ha abla.
Ha.
Yerde mantı açılmaz. Saçma.
Kasayı da kapının yanına. Para basarız vallahi para.
Sen ne parası basıyormuşsun bakayım? Kalpazan ölüsü.
Yani para basarsın demek istedim enişte. Bir de kasanın arkasına eniştemin kalıbına uygun bir müdür koltuğu deriden.
Heh.
Dedi istemem. Yazın terlitir.
Oldu bu iş. Ay, çok yaşasın değil mi cücüklerin en güzeli. Gördün mü Vahid'im nasıl kafası çalışıyor değil mi? Ay gel de sevme bu oğlanı, gel de sevme, gel de. Ay.
Olur Zeliha. Gelip de sevmem. Yeter ki sen iste.
Eniştemle sana destek olabiliyorsam ne mutlu bana teyze.
Olmaz mısın? Ne güzel destek oluyor bize değil mi Vahid'im?
Evet. Kocaman bir gereste tarafından desteklendiğimi hissediyorum. İnşallah tepemize yıkılmaz.
Şu müdür koltuğunun kumaş kaplı olanından bulabilir miyiz acaba?
Tabii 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 ya. En kolayı o.
Ay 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 canım benim.
Ha.
Ay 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 ay.